Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta yepyeni bir bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde gördüğünüz gibi Güç Ligi geldi ve Güç Ligi'nde solo bir şekilde maçlarımızı yapacağım ve şu an ne elmas kapmaca modunda taş madeni mevinde oynayacağım. Bakalım. Takım lideri değilmişim. Bakalım hangi karakteri bizim e, takım lideri yasaklayacak. Ee, neymiş? Dynamo bizim arkadaş yasakladı. Emzi seçtiler bizim takımdan bir arkadaş. Bakalım. Rakip de Nita'yı yasakladı. Bizim arkadaş bu arada Spike'la değiştirdi. Spike aldı. Bakalım. Hadi de seçin ya. Ne bekliyorsunuz ya? Colt'u seçti. Emzi. E, bu, ne oldu? Sıra bende. Ben neyi seçeyim? Ben neyi seçeyim? Neyi seçeyim? Seni seçeceğim. Bakalım. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Kusura bakmayın. Pem'i seçti bizim arkadaş. Özel güçlerim. Ünlü kum fırtınası düşmanlara şu neymiş? Kum fırtınası takım arkadaşlar sen bunu iyileştir diyor. Bunu seçeceğim. Seçemedik galiba.
For the win.
Arkadaşlar iki turu kazanan maç kazanıyor. Şu an birinci tur oynanıyor. İyileşmem lazım.
Whatever.
Hemen iyileşelim.
Whoa, chill.
Vallahi benim son anda aldım. Ben de aldım. Kolda aldık. Merkür bizim takımda değil mi lan? Allah Allah.
<sighs> Whatever.
Ulan var. Anası, nasıl oldu o da?
I guess I have to do stuff.
Bunu aldı, onu da aldı.
It's all mine.
Mortis'in bizim arkadaşlar kötü oldu. Ulan var şu Mortis. Ana Mortis. Ana onu da al. Gel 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 gel. Pem. Pem Pem. Ya Pem.
Whatever.
Ya Colt. Oha bu adamlar ne oynuyor böyle?
Sand Shroud. Hey.
La son anda.
Good night.
Aldık son anda. Ana kol, kolda bak. Ha, onu da aldım.
For the win.
Son anda geri gel geri gel gel. Pem geri gel gel geri.
Sandstorm.
Koldu koldu koldu. Koldu alamadım. Alamadık koldu. Mortis. Alamadık, onu aldım ben ve bir sıfır öne geçtik. Güzel, bir sıfır öndeyiz şu an. Bu maçta kazanırsak maçı kazanmış olacağız.
So tired.
Bakalım. Orada Pem'in hamlesi çok harika oldu. Vallahi doksan canla kaçmıştı. Colt. Mortis çok tehlikeli bir karakter. Mortis. Ne yapıyor lan bu Colt? Colt kafayı. Şu Mortis şurada bir yerde, ileride. Şurada var mı lan Mortis? Orada mı? Mortis burada bekliyor bildiğim gibi.
Relax.
Sonunda kaçtım.
Hey.
Şöyle şöyle nakit.
Sandstorm. Time for trouble.
Son anda aldım. on. Şu an öndeyiz.
Whoa, chill.
Allah. Allah kaç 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 kaç.
Hey.
Onu da aldım. Onu da aldım. Kaç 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 kaç. Şurada bekle.
So happy.
altı saniye. dört saniye. üç saniye. bir saniye. Kazandık. Hey hey. Ve maçı kazanmış bulunmaktayız. Güzel, harika.
Brawn and
Ve arkadaşlar şurada size Brawl Pass göstermek istiyorum. Brawl Pass'te gördüğünüz yeni sezon geldi. Yeni sezonda Bull veriyor. Ve şurada yeni gelen Lola yeni bir karakter var. Ve en sonunda bildiğiniz gibi klasik olarak Lola'nın giysisini, karakterin giysisini veriyor. İsterseniz şöyle şurada Lola'nın giysisini bir deneyelim. Bakalım nasıl bir karaktermiş.
Roll out the red
Şöyle bakalım. Pam gibi atış yapıyor. Ve özel gücüne baktığımızda bir tane klon oluşturuyor ve klon sizle beraber atış yapıyor.
Double trouble.
Güzel bir özel yetenek. Gördüğünüz gibi. Şu ilerideki topluluk, düşman topluluğunu atayım şöyle.
Time to steal the show.
Şöyle bakalım. Yani aynı güzel güzel taşlar. Güzel karakter. Ee, gördüğünüz gibi. Şöyle çıkalım.
Glitz and glamour.
Bu sezon e, büyük ihtimal e, büyük ihtimal alamayacağım Brawl Pass'i. Çünkü on dört tane elmasım var. E, bu şekilde arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz videoya bir like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda da kısmında yorumlarınızı da esirgemezseniz memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.